Üçüncü geleneksel Gazipaşa Yağlı Pehlivan Güreşleri başpehlivanlık final müsabakası yenilen birinci olacak, yenen birinci olacak, yenilen de ikinci. Bakalım talih kuşu hangi baş pehlivanımızın? Her iki pehlivanı şöyle coşkuyla alkışlıyoruz. Antalya Muratpaşa Belediye Başkanımız Avukat Sayın Ümit Uysal adına güreşiyor. Yine bugün burada Aslı Nesi, Gazi Paşa'mızın öz evladı, Antalya'da faaliyet gösteren tüm dünyaya tohum ihracatları yapan Yüksel Tohumculuklar sahibi Sayın Hıdır Yüksel adına güreşiyor. 2000 Haydi aslanlar, Allah derman versin. Takdim etmek üzere Çetin Madencilik, Çetin Mermer, CSM Marble Yönetim Kurulu Başkanı 672, 673, 674. Tarihi Elmalı Güreşleri iki kez ebedi altın kemerli güreş ağamız Sayın Halil İbrahim Çiçek'i, Utkan Hasan ağalarımız.
Başpehlivanlık müsabakalarında Orhan Okulu galip.
Evet değerli güreşseverler, 3. geleneksel Gazipaşa Yağlı Pehlivan Güreşleri.
Sezonu güzel birincilikle bitirmek benim için yani gurur verici.
Kargıda kapattın, burada da açtın.
İnşallah. Ya tabii ki bizim bir kış sezonumuz var.
Evet.
7-8 aydır buraya bu yağlı güreş için yani elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bu yıl daha iyiyim inşallah.
Evet.
Tabii şu anda formumun yani zirvesine gelmek üzereyim. Yani kendimi ona göre hazırlıyorum inşallah.
Evet, belediye görevlileri
Tabii buradan ben ilk önce hedefim bu yıl altın kemeri kuşanmak olacak.
kürsüyü hemen şuraya alalım lütfen.
Antalya'ya getirmek olacak. Nasip olursa inşallah.
Güreş ağamız Sayın Utkan Hasan Eminoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Gazipaşa İlçe Başkanımız Sayın Fahri Oğuz Er Meydan'a davetimi arz ediyorum. Yine tarihi Elmalı Güreşleri rekortmen güreş ağamız Sayın Hakan Çetin'i, Korkuteli Altın Kiraz Güreşleri iki ebedi altın kemerle güreş ağamız Sayın Hamdi Sarıca'yı, Samsun Kunduz Yağlı Pehlivan Güreşleri iki ebedi altın kemerle güreş ağamız Çiçekler Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ali Seneye bu er meydanında buluşana dek hoşça kalın, mutlu kalın, güreşle kalın.